Arkadaşlar herkese yepyeni bir videodan merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Okul nasıl gidiyor? Vizeler, finaller nasıl gidiyor? Bunları paylaşırsanız çok sevinirim yorumlarda. Özellikle ekonometri videolarımdan benimle birlikte tanıştığımız kişiler vardı. Ekonometri bölümüyle alakalı yorumlarınızı da bekliyorum. Yazarsanız çok sevinirim. Bu video aslında ekonometri ile ilgili değil tabii ki. Başlıktan da göreceğiniz üzere sahip olduğum 5 altın bileziği sizlerle paylaşmak istedim. Burada sadece bunların sahibiyim anlamında değil. Bu videoyu o şekilde izlemenizi istemiyorum. Bu şu bakımdan bence değerli olacak. Mesleğe atılmakta veya iş yaşamı, ekonomik bağımsızlık anlamında değerlendirirseniz bakış açısı olarak faydalı olacağını düşünüyorum sizin için. Zaten öğle yemeği sırasında aklıma geldi ve de bunu hemen yayınlamak istedim. Beni tanımayanlar için ben Duygu. 2014 yılından beri veri alanında çalışıyorum. Sektörlerim değişse de işte gayrimenkul, hızlı tüketim malları, sigorta sektörü olsun, başka sektörler olsun. Ama hep veri alanındaydım. Verinin mutfağından geliyorum denebilir. Şu anda da veri analisti olarak çalışıyorum. Bu kanalda da genelde ekonometri ile ilgili videolar paylaştım aslında. YKS döneminde özellikle bayağı paylaşım yapıyordum ekonometri ile alakalı. Şu anda bazen vloglar çekiyorum. Bir tane kızım var. Onlar yaşadığımız anıları kesit kesit paylaşıyorum. Bu benim için güzel oluyor. Bir yandan da motivasyon, kişisel gelişimle alakalı fikirlerimi, deneyimlerimi daha çok sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoyu da yine beğenirseniz oradaki beğen tuşundan da beğenmenizi ve abone olmak isterseniz de abone olmanızı isterim. Hemen videoya geçelim o zaman. Az önce de bahsettiğim gibi sizlerle 5 tane altın bileziğimi paylaşacağım. Yani eğer bir gün dijital dünya yok olursa demeyeyim ama hani böyle çöküşe girerse benim hayatta kalacağım 5 tane ayrı bir mesleğim daha var. Bu meslek tamamen dijital dünyadan ayrı. Benim 2014 yılına kadar geçirdiğim süre boyunca yaptığım meslekler. Ve de şu anda ben işsiz kalsam ve de hani dediğim gibi tamamen veri alanı olsun, analiz olsun, bu kısımlardan farklı bir işe ihtiyaç duyduğumda sahip olduğum ayrıca mesleklerim var. Ve bu meslekler bana ekonomik olarak güç veriyor aslında. Yani bu sahip olduğum deneyimler diyeyim, meslekte demeyeyim belki. Bu deneyimler bana ayrıca bir güç veriyor.
Çünkü biliyorum ki ben aç kalmam. Kiramı ödeyecek kadar para da kazanırım. Ve bu şekilde hayatımı götürmeye çalışırım diye düşünüyorum. O yüzden de bu fikirle aslında yola çıkarak sizinle paylaşmak istedim. Çünkü sadece belli bir işe odaklanmak da doğru bir şey değil arkadaşlar. İlla ki bölümle alakalı, mezuniyetinizle alakalı bir işte çalışmak zorunda değilsiniz. Başta meslekler yaparak da hayatınızı bir yola sokabilirsiniz. Ve bu yolda giderken başka bir meslek öğrenebilirsiniz, kurslar alabilirsiniz. O yüzden faydalı olacağını düşünüyorum dediğim gibi. Umarım bu faydalı olacağını düşünüyorum cümlesini 100 kere söylememişimdir. Hemen başlayalım o zaman birinciyle. İlk mesleğim aslında sekreterlik. Ben 4 yıl sonra aslında üniversiteyi kazandım. Yani 2010'da liseden mezun oldum. Pardon ya, ne 2010'u? <laughs> Yıllar ne çabuk geçiyor. 2006'da liseden mezun oldum. Ve 2010'da aslında üniversiteye girdim. Dolayısıyla arada bir 4 sene boşluğum var. Bu 4 sene boşlukta da çalıştım yani. Ve bu süre içerisinde sekreterlik yaptım. Sekreterlik yani bir inşaat şirketinde sekreterlik yapmıştım. Daha çok böyle işte nasıl diyeyim, işte atıyorum Türkiye İş Bankası, Yapı Kredi Bankası, şu an örnek veriyorum ama onun iç dekorasyonunu yapan bir inşaat firmasıydı. İşte ihalelere giriyorlardı. Eğer o ihaleyi bizim çalıştığım firma alırsa onun iç dekorasyonunu tamamen o firma yapıyordu. Ben de burada telefonda görüşmelerin yapılması, dükkanın sabah açılması, işte temizliği, işte patronların gelmeden çay yapılması gibi şeyleri yapıyordum. Aynı zamanda işte tabii ki evraklar, işte o ihaleye katılacak olan belgelerin hazırlanması, dokümantasyonun yapılması gibi işleri yapıyordum. Daha sonra fatura kesim işlemlerini de yine ben yapıyordum. O zaman böyle çok hani ileri seviye yazılım kullanmıyorlardı. Vardı aslında logolar falan ama muhasebesel işleri daha çok böyle manuel gidiyordu. Dolayısıyla ben faturayı elde kesiyordum. Böyle bir fatura defterleri vardı. Onları yapıyordum. Buradan diğer mesleğe bağlayacağım. İkinci meslek de ön muhasebe. Burada da ben ön muhasebeyi de öğrendim aslında. Ayrıca çalıştıkları bir muhasebe firması vardı. Buradaki muhasebe firmasıyla koordinasyonun sağlanması, işte kestiğimiz faturaların onaylanması, onların ayrıca böyle yani aşırı basic diyebileceğim bir sistem vardı. O sisteme girilmesi, Gibi işlemleri de yapıyordum. Ve de ön muhasebe konusunda aslında bayağı bir fikrim olmuştu orada. Gelir gider dengesi, irsaliyelerin kesilmesi, işte tabii mesela iç dekorasyon ürünlerinin alımı sırasında kesilen irsaliyeler, ürün kontrolleri, buradaki o koordinasyonun sağlanması gibi, siparişlerin hazırlanması gibi çok çeşitli işleri yapıyordum. Ve de bu bana gerçekten güzel deneyimler kazandırmıştı. Açıkçası o zamanlar biraz zorlanıyordum, yalan değil. Çünkü bütün arkadaşlarım üniversiteye başlamıştı. Yani çoğu kişi liseden mezun olur olmaz üniversiteye girmişti. Ama ben o zamanlar zorlanıyordum. Ama şimdi dönüp baktığımda ben inşaat sektörüyle alakalı bilgiye sahibim mesela ve halen de bunları biliyorum, hatırlayabiliyorum. Fatura nedir, o nedir, bu nedir bilgi sahibiyim. Onun dışında üçüncü mesleğe geçiyorum. Üçüncü mesleğim de garsonluk. Beşiktaş'ta, Kadıköy'de eskiden Marmaris büfeler vardı. Ben orada garsonluk yapmıştım. Ben sabahçıydım. Öğlende kardeşim geliyordu. O da devam ediyordu. Sadece garsonluk da yapmıyordum. İşte bulaşığa girmek gerekiyorsa bulaşığa giriyorduk. Çünkü bazen yetişmiyordu. Beşiktaş'ın çok merkezi bir noktasındaydı bu büfe. Ve bir tane işte sanayi tipi bulaşık makinesi vardı. Çok hızlı yıkıyordu ama ona rağmen gerçekten yetişmiyordu. O yüzden bazen bulaşığa da giriyorduk. Genelde garsonluk yapıyordum. O yüzden mesela şu anda ben boşta kalsam çok rahat garsonluk yapabilirim. Ve de hani bunu deneyim olarak söyleyebilirim. Sadece Marmaris Büfe'de çalışmadım. Kadıköy'de de Simit Sarayı'nda çalışmıştım. Başka butik bir kafede çalışmıştım. En çok da orada çalıştım galiba. Bayağı bir garsonluk deneyimim var aslında. Onun dışında dördüncü mesleğim barmaidlik. Üniversite zamanında ve yine o boşluk zamanda dediğim kısımda barmaidlik de yaptım. Yine kasada durdum. Orada da yine bazı minik minik fatura işlemleri oluyordu. Onları da yaptım. Ama sorsanız bir kültüre sahibim. Yani barmaidlikte de insan bir kültürü öğreniyor işte. Yemek kültürü, içki kültürü falan onları öğreniyorsunuz. Ve de hani el hızlılığı açısından, pratiklik açısından ne bileyim bazı kokteyllerin hazırlanması, hani hangisini neyle karıştırıyoruz falan gibi geniş bir yelpazede bir bilgiye sahibim. Yine bunu ihtiyacım olduğunda kullanabilirim, çalışabilirim. 4 mü oldu? Sekreter dedik. Ön muhasebe dedik. Garson, barmaid dedik. Evet 4. Bu sinek nereden geldi? Neriman'dan. Neyse 4 oldu. Şimdi 5.'yi söylüyorum. 5. de Figüranlık. Bayağı bir hayatımın belli döneminde figüranlık yapmıştık kardeşimle beraber. Ajanslara gidip kaydoluyorsunuz. Ajanslar da sizi dizi, film çekimlerine gönderiyor. Bazen reklam çekimlerine gidiyorsunuz. O arkadan geçenler, işte belli bir sahnede kafede oturanlar mesela, arkada oturanlar ya da bir düğün sahnesinde arkada düğünde oynayanlar, işte duranlar, pasta yiyenler vesaire. Onlara figüran, işte yardımcı oyunculuk yapmıştık. Bence çok çok eğlenceli bir meslek bu arada. Ama işte maalesef Türkiye'nin her yerinde yok yani, bazı illerinde oluyor. O yüzden çok kısıtlı. Ben İstanbul'da yaşadığım için şanslıydım. Birçok diziye, filme gittim çekime. Reklam filmlerinde yer aldım. Yine bu mesleği de biliyorum. İşte ajansı tanıyorum. Orada da tanıdığım insanlar var. Yine dediğim gibi işsiz kaldığım noktada oradan en azından bir iş bulana kadar veya bir deneyim edinene kadar, bir kurs alana kadar belki bunları kullanabilirim. Ve de hani o şekilde para kazanabilirim. Beşinci mesleğim de buydu. Altıncı deneyimlediğim konu ise fabrikada çalışmak. Ben aslında fabrikada çalışırken daha çok masa başı bir işteydim. Ama fabrikanın da şöyle bir yanını gördüm. Direkt fabrikanın içinde çalışıyordum. Dolayısıyla bazı kontroller de yapmam gerekiyordu. Mavi yaka dediğimiz daha çok hani fiziksel işleri yapan arkadaşlarla beraber de çalışıyorduk. Dolayısıyla oradaki sürece de hakimim. Ve hani mavi yaka olarak çalışmam gerekirse o konuda da bilgim var. Ve de hani bundan yani çalışabilirim. Hani onu demek istiyorum. Mavi yaka olarak da girebilirim. Çünkü fabrikanın da şöyle güzel yanları var arkadaşlar. Birincisi beyaz yaka gibi çok böyle sorumluluk sahibi olmanız gereken bir konu yok orada. Ve maaşınız belli, düzenli yatıyor, sigortanız var. Firmadan firmaya özel sigortanız da oluyor. Orada da bir hiyerarşi oluyor, yani yükselebilirsiniz, hani terfi alabilirsiniz. Bunları da yapabilirsiniz. Dediğim gibi para kazanılacak meslekler olarak bunları sayabilirim. Ve de bunları da sizinle paylaşmak istedim. Yani hayatı sadece şey olarak düşünmemeniz çok çok faydalı olacaktır. Yani keşke bunu bana da böyle 20'li yaşlarımda falan söyleselerdi diyeceğim ama ben zaten yaşadım yani. Ama bunu sizin için <laughs> söylüyorum. Hayatı sadece şey açısından bakmayın yani. Ben işte X bir meslek sahibi olmalıyım. X bölümü okumalıyım. O bölümü bitirdim diyelim ki ben illaki X bölümün mezunu olduğum için bu mesleği yapmalıyım gibi bir tavrınız kesinlikle olmasın bence. Hayat öyle kesin çizgilerle belirli olan bir yer değil. O yüzden esnek olmak lazım. Her fırsatı değerlendirmek lazım. Her meslek grubunda deneyim edinmek lazım.
Çünkü bunlar toplanıyor, toplanıyor, toplanıyor. Size deneyim olarak geliyorlar. Mesela inşaat sektöründe çalıştığım dönemki bilgilerimi gayrimenkul sektöründe profesyonel hayatta da kullandım. O yüzden bu tür deneyimler değerli bence. Ve bakış açınızı o yönde kurarsanız şu anda il olarak fark etmez yani nerede yaşıyorsanız olun. İsterseniz İstanbul'da yaşayın, isterseniz Eskişehir'de yaşayın, isterseniz Konya'da yaşayın, isterseniz Mardin'de yaşayın, Van'da yaşayın. Bu il bağımsız meslek grupları arkadaşlar bunlar. O yüzden bu il bağımsız meslek gruplarında yer almanız bundan sonraki hayatınız için size çok değer katacak. Bir de para kazanmak için çalışmayı da öğrenmiş olacaksınız. Çünkü tamam her şey para değil evet ama yaşamak için paraya ihtiyacımız var. Dolayısıyla her anında şu kafada olabilirsiniz. Tamam benim şu anda işim olmayabilir ama ben şu işte çalışırım, paramı kazanırım. İşte şu yeni bir işi bulana kadar burada çalışırım, sorun değil gibi bir kafa yapısına sahip olursanız bu esneklik size çok güzel bir bakış açısı sağlar ve geleceğinize de yön verir diye düşünüyorum. Ve de burada edindiğiniz bağlantılar da sizin için değerli olur. Çünkü yarın öbür gün işe ihtiyacınız olduğunda veya o firmanın başka bir ilanı, profesyonel bir ilanı açıldığında o ilana başvururken ben şurada şu kişiyi tanıyorum diyebilirsiniz. O yüzden tabii çalışmaktan çekinmemeniz lazım. Bunu ben çalışmaktan çekinmeyenler için varsayıyorum zaten onu hani. Çalışmamayı düşünenler zaten bu videoyu boşuna izlemesinler. Keşke bunu başta söyleseydim. Ama anlatacaklarım böyle. Düşüncelerinizi, yorumlarınızı merak ediyorum. Videonun altında paylaşırsanız çok sevinirim. Çok konuştum. Bu videoyu başlatırken bir türlü başlatamadım. O yüzden video kısa ama aslında biraz çok konuştum yani. Belki onları üşenmeyip de kamera arkası diye paylaşırım. Videonun önüne koyarım. Yani çok uzun sürdü çünkü başlamam. Gerçekten uzun süre kamera karşısına geçmeyince de insan hakikaten konuşamıyormuş. Bunu bir yerde görmüştüm. Doğruymuş yani. Başlayamadım bir türlü. Ve umarım içerikten kopmamışsınızdır. <laughs> Benim bu sıkıcı konuşmamdan sonra içerikten kopmamışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar herkese yepyeni bir videodan merhaba. Arkadaşlar herkese yepyeni bir videodan merhaba.
Arkadaşlar herkese yepyeni bir videodan merhaba. Hayatta. <laughs> Arkadaşlar herkese yepyeni bir videodan merhaba. Selamun aleyküm. <laughs> Nasıl bir video? Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar herkese merhaba. Nasıl? Arkadaşlar herkese yeni bir videodan merhaba. Bunda da. Sefer. Bu sefer seferle defanın karıştırılması biliyorum. Arkadaşlar herkese yeni bir videodan merhaba. Ne diyecek? Arkadaşlar herkese merhaba. Hoş geldin. Dinin. Dinin. Kanalıma hoş geldin. Gülerle. <laughs> Konuşmayı unutmuşum. Arkadaşlar herkese yeni bir videodan merhaba. Bilinmeyen yönlerim <laughs> değil.